Gülüşünde saklı bir hikaye vardı onun. Daha küçük bir kız çocuğu olsa da gözlerindeki o pırıltı, geleceğe umutla baktığını gösteriyordu. Hayalleri vardı, hem de çok büyük ve parlak hayaller. Bu hayalleri gerçekleştirmek için içinde yanan bir ateş, azimli bir ruh taşıyordu. Bu genç kız, ileride Türkiye'nin tanıdığı ve sevdiği Gülseren Budayıcıoğlu olacaktı. İnsanların kalplerine dokunacak, hayatlarına ışık tutacak ve milyonlarca kişiye ilham verecekti. Onun hikayesi, azmin ve kararlılığın, hayallerin peşinden koşmanın ve asla vazgeçmemenin hikayesiydi. Bu hikaye, küçük bir kasabada başlamış, kocaman İstanbul'a uzanmış ve oradan tüm Türkiye'ye yayılmıştı. Gülseren Budayıcıoğlu artık sadece bir isim değil, bir umut ışığı, bir ilham kaynağıydı. Hayat, Gülseren Budayıcıoğlu'na her zaman kolay davranmamıştı. Çocukluğu maddi zorluklarla geçti. Ailesinin imkanları kısıtlıydı. Fakat bu zorluklar, onun azmini ve kararlılığını daha da güçlendirdi. Gülseren, eğitimin önemine inanıyordu. Bilginin gücüne inanıyordu. Hayallerine ulaşmanın yolunun çok çalışmaktan ve yılmadan mücadele etmekten geçtiğini biliyordu. Maddi imkansızlıklar, onun için bir engel değil, birer basamaktı. Her zorluk, onu daha da güçlendirdi, hayallerine daha sıkı sarılmasını sağladı. Çünkü o biliyordu ki, başarıya giden yol, engellerle doluydu. Önemli olan, bu engellerin üstesinden gelmek için mücadele etmekti. İstanbul, hayallerin şehri. Gülseren Budayıcıoğlu, eğitimine devam etmek, hayallerine bir adım daha yaklaşmak için bu şehre gelmişti. İstanbul Üniversitesi onun için yeni bir başlangıçtı. Tıp fakültesinde okumak kolay değildi. Uzun ve zorlu bir süreçti. Ancak Gülseren Budayıcıoğlu yılmadı, azimle çalışmaya devam etti. İnsanlara yardım etme isteği onu hep motive etti. İstanbul'un kalbinde, bilgiyle dolu koridorlarda, o, sadece bir tıp öğrencisi değildi. Aynı zamanda hayallerini gerçekleştirmek için mücadele eden genç bir kadındı. Ve o, bu mücadeleden başarıyla çıkacağına inanıyordu. Kaleminden dökülen hayatlar, yazarlık kariyeri. Gülseren Budayıcıoğlu, insan ruhunu anlamak istiyordu. Onların acılarını, sevinçlerini, hayallerini ve korkularını dinlemek istiyordu. Psikiyatri, onun için bir meslekten öte, bir tutkuya dönüştü. Ve sonra yazmaya başladı. Kaleminden dökülen her kelime, insan ruhunun derinliklerine iniyordu. Madalyonun iki yüzüyle başlayan yazarlık yolculuğu, onu Türkiye'nin en çok okunan yazarlarından biri yaptı. Kitapları, sadece kurgusal hikayeler değildi. Aynı zamanda gerçek hayattan kesitler, insanların yaşadığı acıları, sevinçleri, umutları ve hayal kırıklıklarını anlatan gerçek hikayelerdi. O insanlara dokunuyor, onlara yalnız değilsiniz diyordu.
Ekranların ötesine uzanan bir ses. Gülseren Budayıcıoğlu, sadece kitaplarıyla değil, televizyon programlarıyla da milyonlara ulaştı. İstanbullu Gelin, Doğduğun Ev Kaderindir gibi yapımlar, onun hikayelerini ekranlara taşıdı. O, ekranların ötesine uzanan bir sese dönüştü. İnsanlara umut verdi, onları düşündürdü ve hayatlarına dokundu. Toplumsal konulara değinmekten çekinmedi, kadın hakları, aile içi şiddet gibi önemli meseleleri gündeme taşıdı. Onun programları sadece eğlence amaçlı değildi. Aynı zamanda toplumsal farkındalık yaratmayı, insanların empati yeteneklerini geliştirmeyi ve daha duyarlı bir toplum oluşturmayı hedefliyordu. Gülseren Budayıcıoğlu sadece bir yazar, bir psikiyatrist değil, aynı zamanda bir rol model, bir ilham kaynağıydı. Gülseren Budayıcıoğlu, azmin ve ilhamın sembolü. Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesi, bize hayallerimizin peşinden gitmemiz için ilham veriyor. Zorluklar karşısında asla pes etmemeyi, azimle çalışmaya devam etmeyi öğretiyor. Onun hayatı, başarıya giden yolun düz bir çizgi olmadığını, iniş çıkışlarla dolu olduğunu gösteriyor. Ancak önemli olan, bu zorlukların üstesinden gelmek için mücadele etmek, hayallerimizden asla vazgeçmemek. Gülseren Budayıcıoğlu, sadece bir isim değil, aynı zamanda azmin, kararlılığın, umudun ve ilhamın sembolü. Onun hikayesi bize her zaman daha iyisini yapabileceğimizi, hayallerimizi gerçekleştirebileceğimizi ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirebileceğimizi hatırlatıyor. Eğer bu hikayeden ilham aldıysanız, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.